Daha ne kadar bekleyeceğiz acaba?
Edip Bey yurt dışındaymış. Sıla Hanım da geleceğim dedi ama henüz ortalıkta yok. İsterseniz biz yavaş yavaş...
Sıla Hanım geleceğim demişse mutlaka gelir.
Öyle mi diyorsunuz Refik Bey?
Evet.
Biz bir arayalım kendisini.
Efendim.
Alo. Sıla Hanım, gözlerimiz yollarda kaldı. Eğer gelmeyecekseniz biz başlayalım yavaş yavaş.
Başlamayın Dilaver Bey. Birazdan yanınızdayım.
Gözünüz aydın Refik Bey. Sıla Hanım birazdan gelecekmiş. Güzel. Güzel. Renkli bir toplantı olacak. Çok renkli. Çok sesli. Bak bakalım neler olacak.
Dün gece niye yalan söyledin?
Kim? Ben.
Dilan, duymadın mı zannediyorsun? Bir daha yalan söylemeni istemiyorum. Hele annemle babama asla.
Haklısın abla. Ama babamı sen de biliyorsun.
Yine de yalan söylemeni gerektirmez. Onlar seni her konuda anlayamayabilir. Ama ben seni her konuda dinlerim, tamam mı?
Tamam abla.
Aferin sana.
Ben bunu içer kalkarım kardeş, tamam?
Sen bilirsin.
Boran Bey, Doktor Zeynep Hanım geldiler.
Gelsin.
Sakın ses etme. Bakalım tanıyacak mı?
Otur bakalım Boran Bey. Sana yorulmayacaksın demedik mi? Tahmin etmeliydim zaten. Siz eskiden de çete gibiydiniz. Değil mi abay?
Vallahi pes. Tanıdı. Hoş geldin Zeynep.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar, hepinizin bildiği gibi toplantımızın amacı yönetim kurulu başkanını seçmek. Bu dört arkadaşımızın ortak isteği. Sıla Hanım'ın da katılımıyla yönetim kurulu toplantımıza başlayabiliriz. Ama önce isterseniz diğer maddeleri bir tartışalım.
Hayır Refik Bey. Herkes için uygunsa önce başkan seçimine geçelim.
Peki. Emre Bey yönetim kurulu üyeliğinden istifa ettiği için onun oyunu çekimser kabul edeceğiz. Adaylar Dilaver Genco, Sıla Genco.
Sanırım başka aday yok. Evet. Dilaver Genco'nun başkanlığı lehinde oy kullanacak olan üyelerimiz lütfen ellerini kaldırırlar mı? Evet. Oy çokluğuyla Dilaver Genco Yönetim Kurulu Başkanlığı'na seçilmiştir.